Merhaba arkadaşlar, ben Tek Kafadan Oyuncu ve Dark Souls 2 ile tekrar karşınızdayız. Bu bölümümüzde oyunun tutorial kısmını geçeceğiz. Oyunu daha önce oynadıysanız bu bölümü izlemenize çok gerek yok, eğer oyun için izliyorsanız. Fakat eğer Dark Souls 2 oyunu daha önce hiç oynamadıysanız izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü mutlaka zorlanabileceğiniz bir yer. Şimdi oyunu geçen bölüm bıraktığım halinden farklı olduğunu görenleriniz olacaktır. Örneğin sağ alttaki ruh sayım, sol üstteki Covenant damgası. Bunun sebebi bu videoyu bugün ilk defa kaydederken küçük bir hata yaşamış olmam. Ve hani kayıt videonun yarısında durduğu için ve ben de oynamaya devam ettiğim için hani tekrar çekmek zorunda kaldım ve hani elimden geldiğince tekrar hani hiç oynamamış gibi, sanki bunları hiç yapmamış gibi tekrar anlatmaya devam edeceğim. Geçen sefer buraya hiç girmemiştik. Hemen şu ateşi anlatayım size. Bu ateş, yani bonfire, oyunundaki ana checkpoint sistemi gibi bir şey. Bonfire'a geldiğiniz zaman, yaktığınız zaman buraya geldiğiniz kaydedilir ve öldüğünüz zaman buraya geri gelirsiniz. Ayrıca bonfire'larda dinlenerek kanınızı, enerjinizi ya da zehirlendiyseniz falan bunları yenileyebilir, eski halinize dönebilirsiniz. Eski halden kastım insana dönüşmek değil. Bunun için effigy gerektiğini önceki videomda da söylemiştim. Dahası bonfire'larda daha önce gittiğiniz yerlere ışınlanabilir. Büyülerinizi ayarlayabilir. Ateşte yakılabilen eşyalarınız ya da materyalleri yakabilirsiniz. Ya da item box, yani bir nevi banka sistemi işlevi gören bir kutu. Buna erişebilirsiniz. Şurada bu arabanın arkasındaki cesette Life Gem vardı sanırım. Bö. Neyse. Orada bir item vardı, onu aldım.
Bunları daha önceden yaptım ama hani sorun yaşadığımız için video çekerken az daha düşüyorduk ha. Video çekerken sorun yaşadığımız için tekrar anlatıyorum size. Buradaki ateşler mesela yakılı değildi. Ben torch kullanarak yaktım. Torch'u da hemen göstereyim. Torchların kullanım süresi var. Gördüğünüz gibi 5 dakikalık bir süreleri var. Ben 30 saniyesini kullanmışım. Dursun bakalım, söndürelim şimdilik. Gerek yok çünkü. Buraya ilk geldiğinizde bu girişin sisle kaplı olması gerekir. Oyundaki çoğu boss'a gidişin yeri sisle kaplı. Fakat burası bir boss yeri değil. Ve sanırım oyunun her yerini bu kadar kolay ya da daha az zor zannetmeniz için buraya koyulmuş ve boss'la karşılaştığınızda size cesaret vermesi için söylenmemiş. Bu sağda solda göreceğimiz şeyler, dikili taşlar, oyunun hani tuşlarını açıklayan öğeler, tutorial öğeleri. Fakat bunları tek tek bakmayacağım çünkü önceki videomda da dediğim gibi bunlar hani oyunun arayüzü tamamen Xbox 360 controller üzerinden anlatılıyor ve biz de klavye ve mouse kullanarak oynadığımız için bunun bize bir faydası yok yani. Bu arada geçen videoda tuş kombinasyonunun çok zor olduğundan bahsetmiştim. Hani konfigürasyonu değiştirdim. Tuşları kendi istediğim gibi ayarladım ve birkaç denemeyle mükemmelleştirebildim. Şu an hani yine bir kontrolü kullanmaktan zor olsa bile en azından rahat rahat yaratık kesebiliyorum. Her şeyin yeri belli hiç yoktan. Bu öldürdüğümüz yaratıklar Hollow'lar. Yani biz eğer hiç Human Effigy kullanmadan ölmeye devam edersek dönüşeceğimiz şeyler. Nasıl yani diyorsanız şöyle anlatayım. Human Effigy kullandıktan sonra ölürseniz tekrar Undead'e dönüşüyorsunuz. Ve kanınızın yaklaşık %15'lik bir kısmı tekrar dolmamak üzere gidiyor. Yani tekrar dolmamak üzere derken siz tekrar Human Effigy kullanana kadar. Eğer hiç Human Effigy kullanmadan kanınız düşmeye devam ederse ve tekrar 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 ölürseniz bu sol üstte gördüğümüz kan barındaki boşluk kısmı büyüyor ve dibe dayandığında artık tamamen bir hollow oluyorsunuz ve karakterinizi tamamen kaybediyorsunuz. Geri dönüşü olmayan bir yol.
Dahası böyle. Yaratık öldürdükçe soul kazanıyoruz. Sağ altta da gördüğünüz gibi soul'larımız var. Bu soul'lar dediğimiz gibi oyunun her yerinde her şeye yarıyor. Sizi seviye atlatacak, size eşya aldıracak, sizin eşyalarınızı yükselttirecek. Her şey yani soul oyunda. Bakın öldürdüm, ruhum yükseldi. Ruh gerçekten çok önemli. Oyunda düşmanlara arkadan yaklaşıp vurursanız böyle şekil şükül animasyonlar falan filan hoş oluyor yani. Şart değil ama benim çok hoşuma gidiyor. Ayrıca yani critical attack. Oyunda yuvarlanmak, savunma yapmak gerçekten çok önemli. Yani bu Dark Souls, bir Elder Scrolls gibi ya da ne bileyim bir başka RPG'den farklı olarak savunma yapmayı, saldırılardan kaçmayı size zorunlu kılıyor. Diğer RPG'lerde yani zırhınız yüksek bir seviye ise, kanınız çoksa belirli saldırılardan kaçmayıp düşmanı direkt alt edebiliyorsunuz ama bu Dark Souls'da böyle değil. Gördüğünüz gibi harcıyor beni şu an. Ben geçen hafta oyunu çok oynamadığımı söylemiştim. Fakat bu hafta dayanamadım. Başka bir karakterle bayağı ilerledim. Bu karakter Warrior klasında.
You, give it
Şu an Knight oynuyoruz. Şövalye yani. Savaşçı klasında. Ve kalkan kullanıyor. Kalkan kullanmaya ben çok alıştım. Bakalım hani bu alışkanlık umarım kötüye gitmez. Çünkü Knight klasında kalkan yok. Ve ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir kalkan edineceğim en kısa zamanda. Önünde durduğum merdiveni buraya ilk geldiğinizde aşağı tekmelemeniz gerekiyor. Onu da baştan söyleyeyim. Hani burada merdiven vardı, inemiyorum, düştüm, öldüm muhabbeti olmasın. Burada ölü yatan arkadaşta da eşya vardı, onu da aldık. Evet, ilk tutorial kapısı böyle. İkinciye girelim.
Evet, kanımız azalıyor bu arada. Life Gem kullanalım. Life Gem'ler size hani zayıf yaratıklarla savaşırken, daha doğrusu güçlü yaratıklarla da savaşırken can verecek olan bir tür eşya. Bunun dışında can veren bir sürü eşya var. Bu arada neden buraya geldiğimi soruyorsanız buradaki ölü arkadaşta da bir eşya vardı, onu da söyleyeyim. Life Gem'lerin özelliği yürürken kullanabilmeniz, sürekli eksilmesi, yani tekrar kullanamamak üzere ve kanınızı bir anda değil yavaş yavaş rejenere etmesi. Bunun dışında önemdeki, hani oyundaki en önemli, önemdeki en oyundaki ne? Oyundaki en önemli eşyalardan biri Estus Flask dediğimiz eşya. Onu şehre girince göstereceğim. O da hani bonfire'larda dinlendikçe kendini yenileyen bir iksir. Fakat onu yürürken kullanamıyoruz. Fakat o bir anda dolduruyor canımızı. Evet, bu arkadaşları da öldürdük. Bu kapının arkasında da eşya vardı. Şurada ölü yatan kardeşimizin üzerinde. Onu da aldım. Şimdi hızlanma ihtiyacı duyuyorum biraz. Çünkü video şimdiden 10 dakika oldu. Çok da uzun olsun istemiyorum. Sıkılmanızı istemiyorum. Hani istatistiklere baktığımızda YouTube'da 10 dakikadan daha uzun videoların izlenmediği görülüyor. İzleniyor ama çok değil. O yüzden çok uzun tutmaya çalışmıyorum ama tutorial kısmı maalesef ki yaratıkların fazlalığından uzun sürüyor. Ve burada hayvan gibi damage yedikten sonra ve ölmedik. Ölmememiz tabii ki de iyi. Hemen bir life gem kullanalım. Üzerimde şu an Estus Flask var. O kadar ilerleyebildim fakat ilerleyişi bozmaması için kullanmıyorum. Şu an hani ilerleyip edindiğim hiçbir eşyayı kullanmamaya çalışıyorum.
Niye mal mısın diyebilirsiniz belki. Ama öyle yani. Evet, son kapıyı da geçtik. Şu an bu mağaradan dışarı çıkmaya can atıyorum. O yüzden koşacağım. Bu arada bu yerdeki şeyler ne diyebilirsiniz? Bunlar sizin dünyanızla dünyaları kesişmeye başlayan diğer oyuncuların bıraktığı mesajlar. Mesela zehir demiş. Halbuki zehir falan yok etrafta. İleride de yok. Bunlara olabildiğince kulak asmamaya bakın. Kimisi doğru oluyor ama genelde sizi uyarmaktan çok endişelendirmeye yarıyorlar. Bu arada bu arkadaştan da eşya almıştım. Evet, zamanla diğer oyuncularla dünyalarınız kesişiyor. Ve eninde sonunda hani dünyanızda başka bir oyuncunun sizi öldürmesi söz konusu. Buna zorlanıyorsunuz adeta. Ama oyun bu yani. Olur böyle şeyler. Evet, ana şehir burası. Oyunun %90'ının erişildiği yer burası. Dönüp dolaşıp geleceğimiz yer. Hemen buradaki bonfire'da dinlenip videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Ben Tek Kafa'dan Oyuncu. YouTube kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Web sitemizi tekkafa.com'u takip edin. Bunun dışında Facebook ve Twitter sayfalarımızı da takip edin. Eğer siz takip eder ve beğenirseniz bu videoların devamı gelir. Ve siz de biz de mutlu oluruz. Mutlu olmayı da kim istemez. Bunun dışında tekrar teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.